Merhaba, programa hoş geldiniz. Bir gün bana son yirmi beş yılın bir özetini siyaseten yapmak ister misin diye sorsalar, nasıl yaparsın deseler, e, ilginç şeyler geliyor aklıma. Son yirmi beş yılın diyorum çünkü esasında yirmi yedi yılın falan demek lazım. Çünkü e, Erdoğan'ın belediye başkanlığını kazanmasıyla başlayan bir süreç ve işte oraya, o masaya oturması, yani o koltuğa oturmasıyla başlayan bir süreç. Şöyle söyleyebilirim, Erdoğan İstanbul Belediyesi'nin başına geçtikten sonra ekibiyle beraber hakkında fezlekeler tutulmaya başlandı. Buna kalpazanlık var, buna bir, bir şeyin Binali Yıldırım'ın bütün gemilerin büfelerini ele geçirmesi, akrabalarına vermesi var. Buna Akbil soruşturması var, buna varoğlu var. Böyle başladı. Hakkında o dönemde yedi tane fezleke olan birisi siyasi yasaklı yapılıp iyice propagandası yapıldıktan sonra e, hırsızlıkla ilgili fezlekeleri olan kişi siyasi yasağı kaldırıldı ve başbakan oldu. Hırsızlıkla bağlantılı bir belediye başkanı dokunulmazlık alıp milletvekili seçildi. Bir ilin olduğu gibi bütün milletvekili istifa edildi Siirt'ten ve Erdoğan hırsızlığın dokunulmazlığını kazandı. O sıra Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'di. E, hakkında bu konuda hiçbir dedikodu yokken arkasından Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oldu. Abdullah Gül önceden başbakan oldu. Erdoğan yasaklıyken, Erdoğan'ın yasağı kalkınca o Dışişleri Bakanı oldu falan filan. Peki Abdullah Gül hakkında bir şey var mıydı? Evet, o sırada eski genel başkanları Necmettin Erbakan kapatılan partinin parasını iç etmekten hapisteydi. Sanıklar arasında Abdullah Gül de vardı. Abdullah Gül de o paranın iç edilmesinde imzası olduğundan dolayı yargılanıyordu ama dokunulmazlığı olduğu için Abdullah Gül Yargılanmadı. Daha sonra ilginç bir şey oldu. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oldu. Cumhurbaşkanlığının belli bir yaşa gelmiş ya da hasta hükümlü ve tutukluları affetme yetkisi var. Dava arkadaşı, ama dava arkadaşı derken parti anlamında söylemiyorum çünkü o partiden ayrılmışlardı. A K P'yi kurmuşlardı. Ama mahkemede dava arkadaşı olan Abdullah Gül'ü aynı davada hırsızlıktan ifade veremediği için Cumhurbaşkanı'nın yetkisiyle Abdullah Gül Erbakan'ı affetti. Evet, size yirmi beş yılın özetini yapmaya çalışıyorum. Daha sonra bir takım dedikodular çıkmaya başladı falan filan. O dedikoduları herkes es geçti. Çalıyor ama çalışıyor gibi bir atasözü, deyim üretildi bu ülkede. Sonra yirmi beş Temmuz oldu. Dört bakan istifa ettirildi. Erdoğan oğluna telefon edip Bilal'e, aman oğlum paraları sıfırla, ablan Sümeyye de sana yardıma geliyor. İşte şunu şuraya ver, bunu buraya ver. Alçak sesle konuş, dinliyorlar bizi diye bir zeka fışkırması yaşadık o sırada. Çünkü kendisi alçak sesle konuşuyordu ki duymasınlar diye. Böyle bir zeki, bir Bilal'i anlatır gibi diyorsunuz ama ben size Erdoğan'ı anlatır gibi anlatıyorum. yirmi beş yılın özetinde dört tane bakan istifa ettirildi. Soyadı Erdoğan olan sanıyorum bakanlardan bir tanesi, ben bir şey çalmadım, bunları Erdoğan yap dediği için yaptım dedi. O da yargılanmadı. Yüce Divan'a, Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmedi. Hatta bir tanesi bak büyükelçi yapıldı. Allah'ım şükür diye hava şeyde uçakta şampanya içerek kutladı bunu dini bütün Egemen Bağış. Hatta şöyle mi denir böyle mi denir diye bir de dini bir e, sözcükle dalga da geçti. Ama büyükelçiliği devam etti. Kim yapmıştı bunu? Polis. Ama hangi polis? Tırnak içinde FETÖ'cü polisler. Hırsızlığı yakalayanların ayrı bir siyasi grubun polisleri olması onları hırsızlıktan kurtardı. Tamam biz hırsız ama bunlar da terörist gibi bir üstü kapalı mantıkla halka kendilerini affettirdiler.
Eğer çalmadım diyorsan o dört bakan niye istifa etti? Eğer bizde gizli para yok diyorsan oğluna niye o paraları yok ettin, ettirdin demek lazım. Sonra daha ilginç bir yere geldi. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kapat, e, kaybedince, o elden gidince oğlunun yönetiminde, kızının yönetiminde olduğu vakıflara belediyeden para gitmemeye başladı. E, o vakıfların devam etmesi gerekiyordu. Nasıl devam edecekti? O zaman İstanbul Belediyesi benim yaptığımı yapıyor mudur acaba diye hırsızlık davaları açılmaya başlandı. En son bir tanesi, şimdi adını anımsamayacağım. İsmi kimsenin önemli değil. Zaten bu isimleri çok sık lanse edip de o insanları e, hırsızmış gibi deşifre etmenin de bir anlamı yok. Savunsan bile deşifre etmiş oluyorsun. O yüzden e, çok da not almıyorum isimleri. Bir kişinin işte bir iki milyon e, şey dört yıllık ya da beş yıllık, iki yıllık bilmem parası e, yakalandı. Bir tane de aynı kişinin bilmem kaç milyonu yakalandı. Sonra bir hesapladılar ki bu bugüne kadar aldıkları ma- aldığı maaşın ve onun dışında işte bir yardım için bir para daha alıyorlar. Onların toplamıymış. Yani adamın bağışını rüşvet aldı diye vermişiz. Bize öyle anlatmışlar, vermişiz derken vermişler. Ve bunu hala utanmadan devam ettiriyorlar. yirmi beş yılı özetlersek, anlatmadığım, şu anda anlatmanın çok önemli olmadığı ama e, ana temalarıyla anlattığım, hırsızlıkla başlayan, yargılanamadan devam eden bir süreç var. Hepsinde ana kişi kim? Erdoğan. Erdoğan'ın başka marifetleri de var. Mesela iki bin birdeki mal beyanında, iki bin bir ya da iki bin ikide mal beyanında oğluna ciddi bir dolar ve mark üzerinden borcu olduğunu, oğlunun düğününden borç aldığı ortaya çıkıyor. Sonra ödemiş onu. Nasıl ödemiş bilmiyoruz. iki bin altıda o borç gözükmüyor. iki bin altıda o borç gözükmüyor. Sonradan tabii oğlunun üye olduğu TÜGVA var, var, işte okçuluk, tokçuluk, bokçuluk kulübü var, şusu var, busu var. Oralara hep paralar gitmiş. O yönetimlerde ya Sümeyye olmuş, ya Esra olmuş, ya beraber olmuşlar, ya Bilal Erdoğan olmuş. Sonra bu başkalarının adına kurulan vakıflarla, derneklerle olacak iş değil. Bunun çok dedikodusunu yapıyorlar diye herhalde Erdoğan adına, aklımda yanlış kalmadıysa söyleyeyim size, doğrusunu söyleyeyim.
Vakfı, vakıf kuruyorlar. Erdoğan Vakfı kuruyorlar. Erdoğan Vakfı'nın görevi Erdoğan'a hediye edilen malları teşhir etmek, müze yapmak falan filan. Bir de eğitime katkıda bulunmak. Eğitime katkıda nasıl bulunuyorlar bilmiyorum. Çünkü Erdoğan kendi çocuklarını başkasının parasıyla okuttuğu için kendi çocuklarını okutmaya para bulamayan Erdoğan Amerika'da, biliyorsunuz birisi Kartal İmam Hatip'ten Harvard Üniversitesi'ne gitti. Öbürleri e, İstanbul'daki bir e, İmam Hatip'ten Indiana Üniversitesi'ne gittiler. Kimse bunları araştırmıyor. İnatla söylüyorum, bu üniversitelere nasıl gittiniz siz İmam Hatip'ten? Türkiye'de liseye, İmam Hatip Lisesi'nden direkt herhangi bir üniversiteyi doğru dürüst kazanamazken Erdoğan zamanında zaten liseyi bitirmeden hakları yoktu sınava girmenin. Ama Harvard'a nasıl gittiniz, Indiana üniversitelerine nasıl gittiniz bilmiyorum. Şimdi kendi çocuklarının Amerika'da eğitimine, bilhassa Bilal'in e, türban meselesinden <laughs> dolayı yurt dışına gitmesi nasıl bir mantıksa, çünkü çocuklarım okuyamadı burada diyor. Türban meselesi vardı diyor. Bir tek okuyan Burak var Bilgi Üniversitesi'nde. Yüksek lisans için İngiltere'ye gidiyor Burak. Burak en normal okuyan çocuk esasında. Ailenin delisi ama en de normal okuyan çocuk. Fakat bu aile Burak'ı sevmiyor. Kardeşler de sevmiyor. Büyük bir olasılıkla anne de sevmiyor, baba da sevmiyor. Bu yüz yirmi bin lira mal varlığı yüz yirmi bin lira olan vakfı kurarken kurucular arasında Necmettin Bilal Erdoğan, Vedat Demiröz, Mehmet Tevfik Göksu, Esra Albayrak, Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Hüseyin Aydın, Ahmet Özel, Nuri Aksu var. Burak yok. Dört kardeşten üçü var. Dördüncüsü Burak yok. En büyükleri Burak yok. Sümeyye Erdoğan'ın düğününde de Burak yok. Ben ta bu vakıflar falan kurulmadan, bunlar çok belli olmadan önce inatla bir şey söylüyordum. Hala da söylüyorum. Erdoğan gibi narsist, megaloman birisi niye bu Türkiye halklarına çocuk yapın derken önce üç sonra beş dedi de kendi sahip olduğu dört sayısını hiç söylemedi. Şaka söylemiyorum. Erdoğan inatla hiç dört rakamını söylemedi. Ya çift rakamlara karşı bir alerjisi var ya dört rakamını söylerse işin içine de Burak da girdiği için üçten sonra beşe geçti. beşte dört yok mu diyeceksiniz şimdi. Evet var ama Dördü hiç hesap etmiyoruz. Biz o evlatlık gibi bir manaya geliyor. Üçten beşe geçtiğiniz zaman. Üç dört çocuk yapın derseniz ya da dört beş çocuk yapın derseniz dördün bir önemi olur. Çünkü lanse ediliyor. Ama üç ya da beş çocuk derseniz işte orada dört yok. Şimdi borcunu ödedikten sonra mı sildi? Borcunu çok erken mi istedi Burak Erdoğan? Babasını üç kağıt yap, borcunu, borcumu öde mi dedi? Üç kağıda Erdoğan'ı Burak mı teşvik etti bilmiyorum. Ama Burak Erdoğan yok. Burak Erdoğan hiçbir davete, hiçbir bayram kutlamasına falan da gelmiyor artık, çağrılmıyor da. Şimdi peki Erdoğan gibi her şey başkaları tarafından ödenen, devlet tarafından ödenen, yediğin işte yemediğin arkanda bir pozisyonda borcu nasıl yapıyor Mustafa Erdoğan'a, abisine ya da kardeşine? beş milyon dört yüz bin lira şu anda ona borcu var. Son dönemlerde ödedi mi bilmiyorum, bu İsrail'e petrol falan filan işinde, yoksa bazı M H P'li milletvekillerinin altın alıp şey, altın götürüp getirme işinde yurt dışında havaalanında yakalanmaları falan filan, oradan bir takım paylar etti mi etmedi mi bilmiyorum. Ama bir cumhurbaşkanı böyle bir borcu nasıl yapar, beş milyon borcu? Onu da bilmiyoruz. Peki bu bütün e, İsrail'e gönderilen demir çelikli bilmem neydi işte onların gemisiyle ya Binali'nin oğlunun gemisi ya Erdoğan'ın oğlunun gemilerinden gemicikleri pardon e, yapılıyorsa bu kadar küslüğe, bu kadar adam yerine konmamaya Burak Erdoğan o parayı veriyor mu? Ya da bunu ben yapıyorum size kuruş zırnık, zırnık koklatmam buradan dedi de mi acaba bir anlaşmazlık var? Ya da Burak Erdoğan daha önce babasına küfrettiği gibi herkesin içinde o günden itibaren mi dışlandı ve e, ne yapıyorsan yap ama bizden uzak dur mu dendi? Bilal Erdoğan babasını sadece ismini kullanma hakkını kullanarak mı bunları yapıyor ve ailenin esas yetiştirilmiş dolandırıcısı onu da bilmiyoruz. Garip bir ilişki gelmiyor mu size? Bütün bu Türkiye'nin özetini yaptığınız zaman en çok neleri konuşmuşuz kendi aramızda diye baktığımızda. Bir dönem işte barış meselesini konuşmuşuz. Ondan sonra H D P seksen milletvekilliğinden gelince yavaş yavaş Türkiye'de bir takım haklar kazanma yolunda adımlar atınca ay demişiz, tehlikeli bulmuşuz ve onu silmişiz. Ondan sonra tekrar bu konular konuşulmaya başlanmış. Bir önceki belediye seçimlerinde de kaybetmesine rağmen Erdoğan sesini çıkartmamış, herkes orada şaşırıyor ama orada belediye meclisi kendi elinde olduğu için belediye başkanı her türlü istediğini yerine getirememe kudreti Erdoğan'ın elinde. Mecliste Bir taksi olayını yerine getirememişti biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu. Bir taksi olayı o meclisten, belediye meclisinden oylamayla çıkmamıştı. Bütün her şeyi doğru söylemesine karşın. İstanbul'un taksi zafiyetini çözdürmeme gibi bütün Türkiye'nin ilgilendiği, yani bütün Türkiye'yi yöneten bir cumhurbaşkanı, madem benim belediyem değil, bunu sana yaptırmayacağım dedi. O zaman hırsızlık falan, maaşlardan hırsızlık falan uydurmasına gerek yoktu. Çünkü istediği yasaları da oradan geçirebiliyordu belediye meclisinden. Belki bir takım tapular o zamandan el değiştirdi. Ama size ilginç gelmiyor mu bunlar? Erdoğan'ın belediye başkanlığından itibaren Türkiye'de en çok neyi konuştuk dersek hırsızlık konuştuk. En çok konuşulan siyasi konu bu oldu. Sonra Kürt belediyelerine kayyum atandı. O kayyumlar geçtikten sonra, yani bir diğer seçimler yapılıp da yeniden belediye başkanları seçildiğinde ilk buldukları şey neydi? Akıl almaz şekerler alınmış. Yani jelibondan daha beter bir stok yapılmış. Akıl almaz hamam yapılmış. Belediye başkanları keselenebilsin, ufalansın diye. Bunlar yapılmış hepsi. Hepsi borca girmiş, akıl almaz bir şekilde. Diyarbakır Belediyesi, işte Van Belediyesi, aklınıza gelen bütün belediyeler borçlanmış. Çünkü yönetilememiş kaymakamlar, valiler tarafından. Hep hırsızlık konuşmuşuz. Şimdi kendileri hakkında konuştuklarımızı C H P'nin üzerine birinci parti olma ve iktidara gelme olasılığı olan partinin üzerine yığıp aynı anda H D P ile, yani DEM'le C H P'nin yavaş yavaş bir uyum içerisinde ileriye doğru adım attıkları belediye başkanlıkları seçimleriyle beraber onları ayırmak gerekmiş. Ayırmak için ne yapmak gerekmiş? Hadi tekrar barışıyoruz, siz onlardan kopun da bu tarafa gelin denmiş. Ki DEM buna hiçbir zaman gelmeyecek. O masaya gidecek. Madem barış diyorsunuz oturur sizden diyecek ama hiçbir zaman o ama o zaman her istediğinizi anayasada yaparız falan demeyecek. Kimse böyle bir hayal kurmasın. D M ve Kürtlere kayyum atanması anında durdurulup o kayyum meselesi C H P'ye doğru yöneltilsin. Çünkü dediğim gibi C H P, DEM bir şekilde küstürülmek zorunda. Kendi yanlarına çekmek zorundalar.
Ama hala ikisi de o oyuna gelmemiş durumda. Demokrasinin gerektirdiği şekilde birbirlerine desteklerini her anlamda açıklama açıklama yapıyorlar. Evet, burada birisi bana Avrupa'da dese ki Ahmet, işte elli yıllık gazetecisin, Türkiye'nin son yirmi beş yılını anlat. Bunları anlatırım. Ve şunu sorarım. Burak Erdoğan, Erdoğan ve ailesi için öldü mü? Niye? Burak Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ı bir gün senin yaptıklarını ben anlatacağım dedi mi demedi mi? Burak Erdoğan herkesin içinde bu halk sana tırnak içinde şunu diyor biliyorsun değil mi diye bağırdı mı bağırmadı mı? Bunların cevabı bir gün ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak üzere.